Marmaris'teki evinde rahatsızlanmasının ardından önce Muğla'da özel bir hastaneye, ardından Antalya'ya sevk edilen sanatçı Ferdi Tayfur, yetmiş dokuz yaşında hayata veda etti. Aralık ayının on beşinde Marmaris'te fenalaşan Tayfur, önce ambulansla ilçedeki özel bir hastaneye, ardından Muğla'daki başka bir sağlık merkezine gönderilmişti. Genel cerrahi yoğun bakımında tedavi gören sanatçı, ailesinin isteğiyle Aralık'ın on altısında askeri uçakla Antalya'daki bir hastaneye nakledilmiş, burada sinüs ameliyatı olmuştu. Daha önce beyin damarına stent takılan Tayfur'a iki bin yirmide oğlunun böbreği nakledilmişti. Doktoru Profesör Doktor Havva Asuman Yavuz'un "Nasılsınız?" sorusuna "Sayenizde iyiyim, Allah razı olsun" diyerek teşekkür etmişti. Ferdi Tayfur bin dokuz yüz kırk beş yılının Kasım ayında Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Taşçı köyünde dünyaya geldi. Düğünlerde şarkı söyleyerek müzik hayatına adım atan Tayfur, bin dokuz yüz altmış yedide ilk plağı olan Melekler Yüze Güler Derdin Nedir Sormuyorlar ile sahneye çıktı. bin dokuz yüz yetmiş üçte Görsev plaktan çıkan Dur Dinle, Sevgilim Kır Çiçekleri ile büyük çıkış yakaladı. bin dokuz yüz yetmiş altıda Çeşme şarkısıyla ve aynı isimle başrolünü Necla Nazır ile paylaştığı filmle popüler oldu. Film on iki milyon kişi tarafından izlendi. otuzdan fazla filmde rol alan sanatçı yirmi dört kırk beşlik ve otuz üç albüm çıkardı. bin dokuz yüz doksan üçte Gülhane Parkı'ndaki konserine iki yüz bin kişi katıldı. iki bin yirmide iflas eden böbrekleri için uzun yıllardır görüşmediği oğlu Timur'dan nakil yapıldı. on beş Aralık iki bin yirmi dörtte Marmaris'te rahatsızlanan sanatçı on yedi Aralık'ta Antalya'da ameliyat oldu. Tayfur iki Ocak iki bin yirmi beşte hayata veda etti.